Ananı tekrar oyna yok. Hadi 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 hadi. Silah bulamadım. Silah bulsaydım çok hoş olurdu. Çok hoş olurdu. Yes, sesimiz de geliyor. Bir saniye. Oyna. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne? Aleyküm selam Ali'ciğim. Nasılsın kardeşim, iyi misin? Tamam, devam edelim hadi. Açıl açıl açıl. Aleyküm selam, aleyküm selam sen. Abi girer girmez 88. oldum. Yayın açayım derken atlayamadım. Mehmet abinin elinde en az 4 saatsin. İyi iyi. Lan durun lan. Miyav'a gidelim. Bir helal olsun, helal olsun kardeşim, ne diyelim yani. Hadi hadi hadi. Çok heyecanlıyım ya. Yere like'ınızı atmayı unutmayın. Ya bu ne la? Noel Baba. Noelsiz babayı buldum. Teşekkür ederim. Oğlum ben girsem ben her halükarda yine alırdım. Teşekkür ettim. Ha ha ha. Hızlıca şunu kaldıralım. Alışmam lazım. 2 haftadır oynamıyorum çünkü. Şöyle şu eve iniş yapalım. Silah. Ses alıyorum. Tepede.
Aga alışamıyorum, oynayamıyorum sonra ya. Tamam, pompalıyımız var. Tamam bak şu mantarı almam. Mantar dedim. Ye. Ye. Ye bir kere daha. Biri beni arıyor. Bekleyin arkadaşlar. Ha. Araba sesi var. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Annem annem. Ne tarafa gitti? Oy, alana çok uzun. Bu arada sıkıyorlar. Aa, şuradalar. Kanka bende silah yok, gidemem. Aga o şeyin sezonu olsaydı Midas'ın çok iyi olurdu ya. Aga benim canım full. Şu chest açalım, altın pompalı. Ha bu da iyi, bu da iyi. Sargı bezine gerek yok. Yukarıda da şey var. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Ama şunu da alalım. Hadi, hadi. Hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Bir saniye. Yanlış tuşa bastım. Abi efendim. Kapat şunu. Dur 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 dur. Yani ters gidersem gidemem yani. Onun için pusarak onun anana sıkıyor. Kardeşim özür dilerim, gitmem lazım. Ben sana sonra belki kalırsak beraber görüşürüz.
Ayaz Podavaş <laughs> Drift. Drift Show. Kanka zaten rushlamayacağım. Bana sıkmadıksa. Artı 1 puan. Yes. Tam her 50 puanın arasına girersek. Bak 50 puanın arasına. Dur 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 dur. Sakin sakin tamam, sakin ol. Bu arada oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Bir tane film vardı. Zombi filmi arkadaşlar. Galiba onunla da anlaşma yapılmış. Sanırsam onunla anlaşma yapıldığı için de onunla da yeni bir şey gelebilirmiş. Tamam, ben şunu kapatayım. Şöyle kapat. Araba HS yesem. Uy, ne demezdim ki var ya. Ve işte geliyor. Aklıma çok iyi bir fikir geldi aga. Kumun altına girsek, beklesek öyle. Sıkıyorlar. Kanka sıkmayın, neredesin? Kendini göster. Şurada. Şurada, şurada da. Beni alır gibime geliyor. Bak abi, kumun içinde bekleyelim. Sadece kumun içinde bekleyelim. Ana beni attı ama. Attı aga beni. Hadi hadi. Aa. Daha vuramadım adama. Bir tane adam bana vurdu. 33 yedi. Gir gir gir. Hadi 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 hadi. Hadi kaçtık. Aga. Hadi bay bay. Ben şöyle giderim. Şöyle şöyle geçelim. Adamda sniper varsa bittik. Şu çalıya pusacağım. Peki burada birinin çıkması yok mu? Kontrol ediyorum da. Aim'im çok berbat şu an, biliyor musunuz? Biri gelse vuramam. Adam 33 yedi ama bak orada iyi vurdum. Şimdi. Yok. Kaç. Niye kaç? Oğlum bekle bir. Adam şuradaydı. Biz oradan kaçtık. Pusu olarak oynayacağım. Bu el pusucuyuz. Pusarak oynadığımızı düşün. O seni belli zaten oğlum, adamdaki aim'i görmedin mi?
Bir saniye. Bekle bir dakika. Neredeydi lan o? Ses duydum ama. Su sesiymiş. Hadi. Nerede bakalım? Mehmet abi bir şey açmıştı. Onu açacağım bu. O sene. Araba geçti. <laughs> Aa, gidiyor gidiyor. Bak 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 bak. Vurayım mı? Yok vurmayayım. Biz pusucuyuz. Pusucu devam edeceğiz. Alan şuraya gidecek. Tam şu kısma. Şu kısımda bir yere gidecek. Kanka diyorum ben o alanda prolar kalacak. Aga inmiş. Seviye 14'üm. 14 oldum. Sıktım artık, yapacak bir şey yok. Hadi git şimdi. Uy! Kanka özür dilerim, bir daha sıkmayacağım. Şuradan bir yerden sıkıyorlar. Kolejimin üstünden sıkabilirler. Adam şurada kanka. Şurada da. Benim o loot'u almam lazım abi. Tamam. Dur lan. Atma bunu, şunu al. 13 mermi, tamam, iyi. Şu an lootumuz iyi. İdare edeceğiz bu loot'la.
Ben buradan çıkamam. Kaçarsam çok belli ederim yerimi. Ananı alan gelmiş. Yakın. Gideriz. Sorun yok. Benzin var mı? Onun. Oo karşım sen gelmişsin. Yakıt bitti diyecek. Niye öyle bir şey yaptın ki? Dur lan, senin burada ne işin var? Onu alamam, yer yok. Neyle değişeyim? Bak ne yapacağım, taktiğe bak. Ananı alamadım ya. Zaten yanlış yere kullandım. Aleykümselam. Koş. Bak. Pusuyorsun abi. Burada seni belli bir süre sonra atıyor. Bak. O kötü olmuş. İyi savaş çıkmış. Hala da devam ediyor. Aa, pink ne olur verme abi. Alana gideceğim zaten şu an. Adam var. Kolsuzum, yemin ederim kolsuzum. Çıkar o güzel kafanı. Çıkarsana lan, çıkar. Kaç. Kör. Hih. Her yerden adam çıkabilir şu an. Ananı ya, ananı ya. Kolsuzum aga, kolsuzum. Ya şansıma tüküreyim ya. 3. Ay sıralama 3 puanmış. <laughs> Üçüncüyüm sandım biliyor musun? Aga nasıl vuramam gerçekten. Dur bir dakika.
Heh, Mehmet abinin ayarını yapacağım. Nerede? Mehmet abi bir ayar yapmıştı. Onu ben de yapacağım. Sadece PlayStation 4 koluyla oynayanlar benimle oynasın. İnşallah inşallah. 60 FPS. Tamam neyse boş ver. Aga şu an çok heyecanlıyım. Aldım sandım lan. Dur bu arada bedava skin kostümleri gelmiş ama ben bakamıyorum. Almazsan benden alır. Deneyeceğiz, deneyeceğiz. Oturum. Aga bak her zaman pusarak oynayacaksın. Hepsi pro. Adamdaki ninja kostümüydü. Yıllardır oynuyor çok belli. 2 saatte bir 1000 puan kasmamız yok mu? Daha bir ilk elden 4 puan kastık. Deneyeceğiz hadi deneyeceğiz. Aldığımı düşün PlayStation 5 ve bu kostüm. Aga uy çok iyi olur. Bir PlayStation 4, bir PlayStation 3, Ray 5. Düşün. Ali bu arada geçen gün kumandayı kırmıştım. Yeni kumanda almışlar. Ha tamam şimdi yine Mian Market'in oraya atlayak. Değil mi? Aynen. Aynı taktikle yaparsak ilk 20'ye girer. Oy sen hiç sevmedim. Aynen sana verirdim. Ama sen nereye koyacaksın? Sende o sıkıntı var. Ben kullanırdım onu da. PlayStation 5'i de 4'ü de ben kullanırdım. Niye biliyor musun? Sende de almaya çalışırdım çünkü. Ben PlayStation 5 falan istemiyorum abi. Ben PlayStation 4'ümden memnunum. Sadece kostüm istiyorum. Bir tane kostümüm yok adam akıllı. Bir araçta giderken avla. Tamam. Operasyon karmaşa görevini tamamla. Operasyon karmaşa diye bir görev mi var? Aga operasyon karmaşa. Hes kar yağıyor. Seni açarsan bir bok çıkmayacak. Uy sniper. En azından sen ne? Var bende yok.
Oğlum normal bir şey ya. Sandık sesi duyamıyorum. Ha, kaç tane? 2 tane. Güzel ver. Vermedi neredeyse. Uy, bu ne bilmiyorum. Bu ne lan? Şunu al kanka. Şunu 10 tane. Onun daha ne yapayım oğlum ben bunu? Şunu şöyle yapak. Şunu da şöyle yap. Şunu da hes hes. Ben aşağı düştüm aga. Giy onu. Giy onu. Tamam koş. Koş, koş, koş. Doruk Bahadır. Selam. Şunu harcayalım. Selam Doruk Bahadır. Lan bitmiyor. Heh, tamam bitti. Spawn. Şuraya bir bakalım sonra gidelim. Konuş. Efsane yükseltme. Kaç metal? Söyle. Kaç metal? Metal topla demiş. Kaç tane olduğunu söylememiş. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle. Oo, iyi oyuncusun o zaman. Ben daha yeni giriyorum. 200 tane hiç üşenirim onu toplamaya. Ben alana gideceğim ama önce bir şurada loot var mı? Bir şey soracağım. Sen ne? Oy, 140 vuruyor. Ha, artı hasar da veriyor. Kolumu ölme bak, buna sakın. Ananı avradını öleceğim. İçimden bir his öyle diyor. Cana bak. Botum ama neyse. Küfür edecek etmeyeceğim. Bota bak bana hala oraya kırmaya çalışıyor. Oraya kırarsa direkt sıkmaya çalışacağım ben de.
Bunun mermisi bitti lan. Ne ara? Boş yere harcadım. Taksiye bak. Hadi yürü şimdi. Yanlış tuşa basmam peki. Lan bu sefer ters. Her şeyi karıştırdım. Şu an heyecandan var ya, her şey gitti. Fortnite bilgim sıfır. Chest gördüm ama açacağım. Açacağım, açacağım. Hadi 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 hadi. Şunu şöyle döndürmemiz lazım. Lan ne olur, lan ne olur hadi. Düş, ne düştü? İyi. Lan araba yok. Şurada. Hala gidiyor. Aga alan geliyor. Hadi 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 hadi. Adam çıkıyor. Fark ettim ama karışmayacağım. Çünkü pusarak oynayacağım. Ben onu yapmaya çalışacağım da Mehmet abi bir fikir verdi, onu deneyeceğim. Burada güzel bir şey var. Hadi yaparsın. Tamam olsun, düşük yakıt falan boş versen. Çıkarsın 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 çıktın. Aferin, helal sana. Bas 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 bas. Lan sıkma. Kostüm görevlerini yap kazan diyorsun da yani. Oğlum bekle. Şu çalıya girip kostümün görevlerine bakacağım. Yok atma atma tamam. Atma. Tüm içimizdeki casuslar görevlerini tamamla. Operasyon karmaşa nedir aga? Karakoluna sandık aç. Kardan komando karakolunu ziyaret et. Kardan komando nerede görüyor musunuz? Ben göremiyorum. 25 bin 15K TP rakipleri ateşe ver. Açılan sandıklar. Çok fazla cephane diye bir şey yoktur. Güven bana. Sahiller. Cüce insanlar için çok tehlikeli. Her yer kum var. Çabuk olun. Karlı yerde mi?
O zaman gidelim bir dahaki el. Sıkıyorlar. Abi tam şurada sıkayım mı? Yok, bence şu an çok iyiyim, sıkmamalıyım. Adam roket mi vurmuş? Nereden sıktın? Aga her yerden sıkıyorlar. Şuradaki loot'a bak. Gidersem ölürüm. Benim canım bitti. Yürü. Uç. Abi biraz mat da olsaydı. Karlı yerde nerede? Onu bulmamız lazım. Ağaç kes. Burada da varmış. 1750 çiftçi verdi bu arada. Hemen. Sadece kostümleri yaptığı yerlerini. Bunu da biliyorsun. Alan çok uzak. Aga be. Alanda ölürsem var ya. Dur lan. Mantıklı düşünürsek şöyle at. Çok iyi gittim. Tamam, çok iyi gittim. Yine burada şöyle atalım. Arkadaşlar dur. Önce ben bir kendimi etrafa kapatayım hele. Yayını burada kapatıyorum. Bir dahaki şeylerde açacağım, merak etmeyin. Görüşmek üzere. Bay bay.